Merhaba arkadaşlar. Hem değişik bir tat, hem atıştırmalık, hem de sağlıklı olsun diyorsanız bu tarif tam sizlik arkadaşlar. Başka hiçbir yerde bu tarif yok. Tamamen benim tarifim. Gördüğünüz gibi iki adet muzum var. Ben muzları hem yerli kullanıyorum hem de böyle olgun kullanıyorum arkadaşlar. Eğer kararmış muzunuz varsa hemen mutfağa girin. Evet, gördüğünüz gibi iki adet muzum var. Küçük bir kase kadar buğday patlağım var arkadaşlar. Buğday patlağı da e, marketlerde bulabilirsiniz. Bulamazsanız da sadece yulaftan yapabilirsiniz. İçerisine Antep fıstığı koyuyorum. Yine bu kuru yemişi değiştirebilirsiniz. Dilediğiniz bir kuru yemişi kullanabilirsiniz. İçerisine yulaf ezmesi de koydum. Bir çay bardağı kadar da yulaf ezmesi koydum. Gördüğünüz gibi iki üç yemek kaşığı kadar da tahin koyuyorum. Yine bu tahin oranını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Hamur yoğurur gibi yoğuracağız birazdan. Evet, evde böyle biraz e, dolapta e, katılaşmış e, balım var arkadaşlar. Onu da hemen değerlendiriyorum ve içerisine koyuyorum. Siz dilediğiniz balınızı kullanabilirsiniz. İçerisine balı koydum ve karıştırmaya devam ediyorum arkadaşlar. İçerisindeki malzemeleri tamamen kendim kullandım. E, işte ben ne yaptım? Fındık koydum, tarçın koydum. Siz değiştirebilirsiniz. Bunu bir hamur haline getirdikten sonra hafiften şöyle ovaladım ve sonrasında dondurma kaşığıyla veya herhangi bir kaşıkla şekillendirip yağlı kağıdın üzerine yerleştiriyorum ve fırında yaklaşık yüz altmış derecede yirmi dakika kadar pişireceğim. Tabii ki de kontrollü pişireceğiz. Sizin e, fırınınız daha çabuk pişirebilir. Yanmamasına özen gösterin arkadaşlar. Üzerine de e, çikolata parçaları koydum. E, ama siz dilerseniz ben iki çeşit yaptım. Bir çikolata parçaları koydum. Bir de benmari usulü e, erittiğim çikolataları üzerine hafiften hafiften kaşıkla döktüm. Tabii bunu piştikten sonra yaptım arkadaşlar ama siz bu şekilde de tüketebilirsiniz. Üzerine biraz çikolata ekledikten sonra verdim fırına ve muhteşem bir sonuç. Dolaba koyun, çikolatalar biraz donsun ve misafirinizin önüne hemen koyun ve lezzet harika, afiyet olsun.